Yıldızlarıdır. Onları kozmik deniz fenerleri gibi düşünün. Pulsar döndükçe uzayda bir sözde momentum yaratan radyasyon demeti gönderir. Pulsarlar inanılmaz derecede güvenilir ve öngörülebilirdir. Bu da onları derin uzay seyrüseferi için ideal adaylar yapar. Örneğin, Plüton'a yapılan New Horizons uzay aracı görevinde kullanılan yerçekimi yardımlı yörünge teknolojisi, uzay aracını hedefine yönlendirmek için Jüpiter'in yerçekimi kuvvetlerine güvendi. Ancak herhangi bir karmaşık sistemde olduğu gibi her zaman donanımın bir şekilde arızalanma riski vardır. Gerçek zamanlı insan müdahalesi olmadan bu arızalar felaketle sonuçlanabilir ve potansiyel olarak mürettebatın ve görevin tamamen kaybedilmesine yol açabilir. Bu nedenle doğru ve güvenilir iletişim ve seyrüsefer sistemleri olmadan en yakın yıldızlara yapılacak bir görevin başarılı olması mümkün olmayacaktır.